Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Değerli izleyenlerimiz, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bugünkü misafirimiz Selçuklu İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Turan Kayacılar Bey ve aynı zamanda velimiz, öğrencimiz de burada. Öncelikle katılımlar için teşekkür ediyorum. Değerli hocam, hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Okulumuza şeref verdiniz. Bir program dolayısıyla katılımla beraber bir de böyle bir ufak çekim yapalım dedik.
Şeref.
İnşallah dinleyenlere faydalı bir şeyler söyleriz. Şu dinleyen çocuklarımıza, izleyen çocuklarımıza da faydalı olur. Kısaca Turan Kayacılar kimdir? Bize tanıtabilir misiniz?
Kendimi tanıtmadan önce bir selamla gireyim müsaadenizle.
Eyvallah, eyvallah.
Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın selam ve esenliği, rahmet ve bereketin sizin ve ekranları başında bizleri izleyen değerli kardeşlerimizin üzerine olmasını diliyorum. Bizleri Müslüman olarak yaratan, türlü nimetlerle donatan, bu mübarek aya, bugünlere kavuşturan, bu mukaddes çatı altında öğrencilerimizle, sizlerle ve ekranları başında bizleri izleyen kardeşlerimizle buluşturan, Rızayı Bari'ye matuf güzel konularda burada konuşmacıları konuşturan Cenab-ı Hakk'a şükrediyoruz.
Elhamdülillah.
Buna vesile olanlara, katkı sunanlara, şahsınızda emeği geçen bütün kardeşlerimize teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Gerçekten çok güzel bir uygulama, çok güzel bir hizmet üretiyorsunuz. Takdirle takip ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sizleri tebrik ediyoruz.
Sizlerin katkısıyla hocam.
Turan Kayacılar kimdir derseniz, Konya'da, Konya'nın bir ilçesinde, Derbent Çiftligözü'nde dünyaya gelmiş. Konya'nın bağrında yetişmiş, Sille'de ilk öğrenimini tamamladıktan sonra Konya İmam Hatip Lisesi'nde orta öğrenimini tamamlamış.
Maşallah.
Konya İlahiyat Fakültesi'nde, Selçuk Üniversitesi'ydi, şimdi Necmettin Erbakan Üniversitesi oldu.
Evet.
İlahiyat Fakültesi'nde yüksek öğrenimini tamamlamış bir kardeşiniz.
Allah razı olsun. Kifaf olur mu diyorsun? Yeter mi diyorsun?
Yeterli mi bilemiyorum.
Vallahi. Evet, Allah razı olsun değerli hocam. Tabii hizmet yıllarınız çok.
Evet.
Başlangıçtan bugüne Selçuklu'ya gelene kadar bir yol var.
Evet.
Kısaca isterseniz.
Evet. Meslekte 25.
Evet.
yılımızı yaşıyoruz.
Benim mezun olduktan sonra ilk görev yerim Karaman Başyayla ilçesi. Orada bir lisede din kültürü öğretmen olarak göreve başladık. 3 yıl öğretmenlik yaptıktan sonra idarecilik teklif edildi.
Evet.
Halk Eğitim Merkezi'nde, lisede, İlçe Milli Eğitim Şube Müdürlüğü'nde,
Karaman'da değil mi bu?
evet Karaman'da görevlerimiz oldu.
Karaman'da, evet.
Daha sonra Karaman merkeze atandık. Orada önce bir ilköğretim okulunda okul müdürlüğü, sonrasında Anadolu Lisesi'nde lise müdürlüğü, sonrasında Fen Lisesi'nde lise müdürlüğü, sonra İl Milli Eğitim'de şube müdürlüğü görevleri yürüttük.
Hı hı. Maşallah.
2014 yılında Selçuklu'ya atandık, göreve başladık.
Evet. Birlikte gelmiştik hocam. <laughs> Evet.
Eyvallah.
Evet.
İşte 2014'ten bu tarafa da Selçuklu'da hizmet vermeye çalışıyoruz.
Allah hizmetlerinizi daim eylesin hocam. Allah sağlık ve sıhhat versin.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Benim bilmediğim yerler de varmış. Onları da öğrenmiş oldum.
Eyvallah.
Şimdi değerli hocam, değerli müdürüm. Bayağı 8 yıl az değil Selçuklu'da. Ki Selçuklu nüfus bakımından, öğrenci sayısı bakımından, okul sayısı bakımından, öğretmen sayısı bakımından birçok ilden, hatta birçok ili 2'ye 3'e katlayacak ili 50'nin üzerinde, bak buyurduğunuz gibi 50'nin üzerinde ili geçtiğine göre bu 8 yılda neler yaptık?
50'nin üzerinde ili geçiyor. Evet.
Hedeflerimize ulaşabildik mi? Bu konularla ilgili birkaç bir şey.
Evet. Zor bir soru sordunuz. Şimdi yürüttüğüm bütün görevlerde öncelikle Allah'ın rızasına uygun hizmetler üretmek en büyük hedefim oldu.
Eyvallah. Eyvallah.
Tabii Selçuklu'da biz geldiğimizde aslında güzel hizmetler vardı.
Evet.
Selçuklu'nun geldiği iyi bir nokta vardı. Bizden önce başlatılmış bir takım projeler vardı. Akademik başarı olarak, okulların imkanları olarak, sosyal kültürel faaliyetler olarak güzel işler yapılmıştı. Biz bu çıtayı daha yukarıya nasıl götürebiliriz?
Evet.
Bunun endişesiyle, gayretiyle göreve başladık. SEDEP yeni başlamıştı.
Evet, hatırlıyorum.
Değerler eğitimi üzerine bunu daha da ileri noktaya taşımamız gerektiği düşüncesiyle oraya biraz yoğunlaştık. Belediyemizin ve üniversitemizin de destekleriyle iyi noktalara geldi elhamdülillah. SEDEP kapsamında çok güzel işler yaptığımızı düşünüyorum.
Çok şükür. Çok şükür.
İlçe satında başlayan çalışmaların ulusal ve uluslararası düzeye çıktığını söyleyebilirim. Kıbrıs'ta, Bosna Hersek'te SEDEP etkinlikleri gerçekleştirmek nasip oldu bizlere.
Çok şükür.
Sadece ilkokullarda başlayan uygulamayı ana sınıfından liselere kadar bütün eğitim kademelerinde uygulama imkanı oldu. Okullarımızın dışında okul dışı eğitim ortamlarını değerlendirme imkanımız oldu. Sille Tabiat Okulu gibi, Trafik Parkı gibi, Çocuk Kütüphanesi gibi, sanat tasarım atölyeleri gibi, şu anda devam eden liseler için Sanat Akademisi gibi Ve bunlara da inşallah önümüzdeki dönemde biraz daha geliştirecek planlarımız da var.
Evet. Evet. İnşallah, inşallah.
Bunları da yapabilirsek bahtiyar olacağız inşallah.
Eyvallah hocam.
Aslında çok şey var ama vaktimiz yetişmeyebilir.
Tabii mütevazi davranıyorsunuz. Biz dışarıdan görüyoruz. Yani bu övgü veya bir şey anlamında değil.
Eyvallah.
Gerçekler gizlenemez. Gerçekler gün gibi ortada. Selçuklu'muzun eğitimde, öğretimde, diğer etkinliklerde nereye geldiğini bütün dünya, Türkiye, Konya biliyor. Biz biliyoruz.
Allah razı olsun. Bu hep birlikte oluyor hocam.
Allah biliyor yani.
Bu ekip işi.
Evet, evet.
Biz her zaman söylüyorum, ben Selçuklu'da görev yaptığım için kendimi şanslı addediyorum. Gerçekten kurumlar arası üst düzey bir dayanışma var.
Hı hı.
Kaymakam Bey'den belediyemize, diğer kurumlara kadar hepsinde güzel bir dayanışma var.
Aynen, aynen.
İyi bir ekip var. Şube müdürlerimden okul müdürlerime, öğretmenlerime, okullarımızda oturmuş bir kültür var. Velilerimizin ilgisine varıncaya kadar gerçekten iyi bir eğitim atmosferi var Selçuklu'da.
Evet.
Bu anlamda ben kendimi şanslı buluyorum.
Selçuklu da şanslı hocam o konuda. Sizin gibi bir idareciye sahip olduğu için.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Şimdi yani şunu söylüyorsunuz. Şeker var, un var, su var, helva yapsana demiş ya.
Evet.
Ne diyorsun?
Evet.
Bizde okul var, bina var, her türlü eğitim ortamı var, materyal var. Öyleyse ne diyorsunuz? Başarıya koşsanıza diyorsunuz.
Eyvallah.
Bunu anlıyorum ben en azından.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Biz okulumuzda bunu yaşıyoruz hocam. Övme anlamında değil. 11 yıl gibi kısa bir süre olmasına rağmen biz de büyük mesafeler kat ettik. Sizlerin büyük katkıları, belediyemizin, kaymakamlığımızın hakeza katkılarıyla. İnşallah iddialıyız. Şöyle, iddia olmadan zaten hedefe varmak biraz zor, başarı biraz zor. Eğitimin parlayan yıldızı sloganımız. Selçuklu'da parlayan yıldız.
İnşallah.
Konya'mızda çok, Selçuklu'muzda çok ama niye bir tane daha olmasın? Biz onun için bizim bu videomuzu izleyecek, bu çekimimizi izleyecek kardeşlerimize özellikle gelip okulumuzda görmelerini istiyorum.
Eyvallah.
Yerinde görsünler.
Eyvallah.
Bazı ön yargıları kafadan yıksınlar. İmam Hatipler sadece imam yetiştiren veya ilahiyata öğrenci yetiştiren okulların olmadığını görsünler.
Eyvallah.
Bizde ne fırsatlar var hocam, ne cevherler var. İşte teknofestlerde, robotik kodlamalarda, her türlü şeyde öndeyiz Allah'ın izniyle.
Tabii. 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 Hocam en basit örneği şu içinde bulunduğumuz alan.
Elhamdülillah.
Bir İmam Hatip Lisemizde medya alanında böyle bir çalışma gerçekleştiriliyor.
Evet.
Bir stüdyo kurulmuş. Bu
Evet.
vizyonunuzu, gayretinizi gösteren en somut örnek.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi birçok İmam Hatip Lisemizde Teknofest yarışmalarında güzel dereceler görüyoruz.
Hı hı. Elhamdülillah. Evet, evet.
Bununla gurur duyuyoruz. Dediğiniz gibi teknoloji alanında, bilim alanında, sosyal, kültürel, sportif her alanda çok güzel başarılar yakalıyor okullarımız.
Eyvallah.
Biz de takdir ediyoruz.
Elhamdülillah. Eyvallah hocam. Tabii marifet iltifata tabidir. Bunu da görüyoruz. Allah razı olsun. Şimdi değerli hocam, dediğiniz gibi konuşulacak çok şey var ama Malum Ramazan mübarek ay içerisindeyiz.
Ramazan ayındayız.
Bunun bir kısmı da sanırım iftar programında yayınlanacak. Sizin Ramazanlarla ilgili hani derler ya, klişeleşmiş bir tabir var. Eski Ramazanlar nasıldı, eskiden nasıldı? Turan Kayacılar'ın hayatında Ramazan nasıl geçerdi? Bugünlerle geçmişi kıyaslarsak ne gibi bizlere yararlı şeyler söylemek istersiniz?
Eyvallah. Şimdi aslında eski Ramazan, yeni Ramazan karşılaştırması bilmiyorum ne derece doğru. Sanıyorum eskiyen bizleriz.
Evet.
Ramazan değil.
Aynen.
Evet, çocukluğumuzda aldığımız haz sadece Ramazan için değil, birçok alanda aldığımız haz daha sonraları aynı hissi vermiyor. Bizden kaynaklanıyor bu.
Kesinlikle. Tabii tabii.
Ya değilse bizim çocukluğumuzda Ramazan'da yapılmayan birçok etkinliklerin Ramazan'ın idrak ediliş tarzının şu anda fevkinde olduğunu söyleyebilirim. Yani ilçemizde, ilimizde, ülkemizde Ramazan aslında daha farklı, daha bilinçli şu anda idrak ediliyor. Ama insan değişiyor.
Tabii tabii.
İnsan değiştiği için, insanın bakışı değiştiği için tabii nereden baktığınıza göre de değişiyor Sayın Hocam.
Aynen.
Yani baktığınız cepheden belki şöyle görebilirsiniz. Ya eskiden daha çok oruç tutan vardı, şu anda oruç tutan azaldı diye görebilirsiniz. Bu Ramazan'ın değiştiği anlamına gelmiyor.
Aynen.
Bu bizim değiştiğimiz anlamına geliyor. Aslında tam tersine Ramazan'la alakalı son derece verimli, yararlı programların icra edildiğini, daha
İletişim ortamı büyük oldu tabii.
şuurla yaşayanların da olduğunu da görebiliyoruz.
Aynen aynen. Tek taraflı değil yani şey.
Evet, öyle bakmak lazım.
Kesinlikle. Aynen.
Ben eldeki bütün imkanların azami derecede kullanılarak rıza-i ilahiye uygun idrak edebilmenin gereğinin yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Eyvallah. Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Müsaadeniz olursa Ramazan'la ilgili bir iki cümle daha söylemek isterim.
Estağfurullah. Ya rica ederim. Ne demek? Buyurun efendim.
Şimdi muhtemelen daha önceki konuklarınız da bunlara değinmiştir ama duygu ve düşüncelerimi bir Ramazan nasıl olması gerekir?
Evet.
Birkaç cümleyle ifade etmek isterim.
Buyurun.
Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde, sizin de malumunuz olan bir hadis-i şerifinde Men sâme Ramazâne îmânen vahtisaben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbi buyuruyor. Kim inanarak ve karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları affolunur buyuruyor.
İnşallah.
Şimdi burada büyük bir müjde var.
Geçmiş günahları af edecek, affolunmasına vesile olacak bir oruç.
Olur. Evet.
Böyle bir oruç nasıl olmalı? Nasıl olabilir?
Evet.
Tabii bu sadece aç kalmaktan ibaret olan bir oruç olmamalı, olamaz. Nitekim Resulullah'ın yine hadis-i şeriflerde ifade ettiği üzere sadece aç kalmaydan oluşan bir orucu merkepler de tutabilir diyor.
Aynen, evet.
Aç kalmaksa konu.
Tabii.
Yine bir hadis-i şerifinde bir bal kavanozuna benzetiyor orucu, Ramazan'ı.
Hı hı.
Üzerinde bal yazan ama içinde bal olmayan boş bir kavanozun ne faydası olacak deniyor.
Kavanoz.
Öyleyse bunun içerisi dolu olması gerekiyor. Tabii şair Abdurrahim Karakoç diyor ki, sen orucu doyur ki oruç seni aç bırakmasın.
Eyvallah.
Burada mecazi anlatımla gerçek anlatımı çok güzel iç içe giydirmiş. Orucu biz nasıl doyuracağız?
Evet.
Oruç bizi nasıl aç bırakmayacak? Orucu doyurmak herhalde ibadetle, zikirle, şükürle, tevbeyle, tefekkürle, Kur'an okuyarak herhalde böyle olacak.
Tövbeyle. Evet. Kur'an'la. Evet.
Şimdi Cenab-ı Hak bir arı göndermiş. Bu size bal yapacak. O kavanoz hadisinde olduğu gibi kavanozu dolduracaksınız ve bundan istifade edeceksiniz diyor.
Evet, evet, aynen, aynen. Hakiki balı göreceksiniz orada, evet.
O zaman o balı biz arıyı niye kapatalım? O arıyı salalım. Türlü çiçekten öz toplasın, bize bal yapsın.
Eyvallah.
O zaman Ramazan'ı dolu dolu yaşamak lazım.
Ramazan'da öyle doyurmak lazım.
Evet, evet. Tabii biz öyle bir oruç tutmalıyız ki oruç da bizi tutmalı. Oruç bizi nasıl tutacak? Günahlara karşı, şeytani ve nefsi tuzaklara, nefsani tuzaklara düşmeye karşı bizim elimizden tutacak. Bize bir kalkan olacak.
Cünne diyor ya ona. Aynen.
Bizi koruyacak yani. Rabbim hepimize böyle oruçlar tutmayı nasip etsin diyorum.
Amin, amin. Allah razı olsun hocam. Son bölümde çok güzel oldu. Ben tekrar katılımınız için ve bu güzel sohbetiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Genelde bitirmeden önce biz bir şey daha verelim. Bir son mesajınız var mı? Yoksa kapatalım programımızı inşallah.
Ben tekrar bu programın hazırlanmasında emeği olan başta şahsınız olmak üzere tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Estağfurullah.
Çok güzel çalışmalar icra ediyorsunuz.
Ramazan ayımızın tüm kardeşlerimize hayırlar getirmesini, hayırlara vesile olmasını, hakkıyla idrak etmeyi Cenab-ı Hakk'ın bize nasip etmesini diliyorum.
Amin. Amin. Amin.
Önümüzde Kadir Gecemiz var. Kadir Gecemizin hayırlara vesile olmasını, kurtuluşumuza vesile olmasını temenni ediyorum.
Amin inşallah.
Şimdiden izleyen kardeşlerimizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum.
Allah razı olsun değerli hocam. Ben de son sözler olarak tabii bu okulların bugünlere gelmesine vesile olan pek çok insanımız var değerli hocam. Başta Kemal amca olmak üzere bu okulun banisi ve Ayşe teyze olmak üzere. Bu mekanların oluşmasında maddi manevi katkıları olan, ahirete irtihal etmiş olanları rahmetle yad ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Sadakayı cari olarak onların amel defterlerine yazılmaya devam ediyor.
Amin.
Yine hayatta olan kardeşlerimize de sağlıklı ve hayırlı ömürler niyaz ediyorum. Ben de yaklaşmakta olan Kadir Gecemizi ve Ramazan Bayramımızı kutluyorum. Size tekrar teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Eğer kullar Ramazan'ın faziletlerini bilselerdi, bütün senenin Ramazan olmasını temenni ederlerdi.
Allahu Teala şöyle buyurdu: Kullarımın bana en sevgili olanı, oruç açmakta acele davranandır.
Oruç tutunuz ki sıhhat bulasınız.
Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun.
Kim Ramazan'ın faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır.
Sizden biriniz unutarak bir şey yer veya içerse orucunu tamamlasın. Çünkü onu Allah yedirmiş ve içirmiştir.